Herkese merhaba, ben Mahir. Gördüğünüz gibi Xiaomi Smart Standing Fan iki Pro karşımızda, yani bildiğimiz vantilatör. Önümüzdeki sıcaklarda hayli işimize yarayacak bir ürünle karşı karşıyayız. Xiaomi'nin akıllı vantilatörü. Gördüğünüz gibi kutu üzerinde bazı özellikleri yazmakta. En önemli özelliği ise şarjlı olması ve telefon uygulaması üzerinden de kontrol edilebiliyor. Ayrıca boyu yaklaşık bir metre kadar uzuyor ve kısalabiliyor. Masa üstünde de kullanabiliyorsunuz. Google ve Alexa ile uyumluluğu var. Kendi uygulamasını zaten kullanabiliyoruz. Ben içindekilerini çıkartıp kurulumu yapmıştım. Gördüğünüz gibi ayağı yaklaşık elli santimlik bir çapı var ve, ve şurada da bir ledi var. Alt kısımda kabloyu görüyorsunuz. Hemen altında da mıknatıslı bir sistem var. Şarjörü otomatik olarak gövdeye yapışıyor. Hemen şöyle yukarıya doğru çıkalım. Gördüğünüz gibi fanımız burada. Tepeden de göstereyim size. Burada ayarları var, göstergeleri var. Açma kapama tuşu, salınım ve esinti tuşları ve zaman ayarlama. En güzel özelliklerinden biri de zaman ayarlama. Onu da uygulama üzerinden size göstereceğim. Hemen şuradan basıyorum. L E D lambası yanmaya başladı. Şu an gördüğünüz gibi dönmeye başladı. İsterseniz uygulama üzerine geçelim. Uygulama üzerindeki detaylara da birlikte bakalım. Merhaba, telefon üzerinde gördüğünüz gibi sol yukarıda Xiaomi Home uygulaması var. O uygulamayı indirdikten sonra vantilatörümüzü Wi-Fi ile eşlememiz gerekiyor. On off düğmesi ile birlikte mod düğmesine yedi saniye basılı tutuyoruz ve bir bip sesi duyuyoruz. Bip sesinden sonra aktif hale geliyor Wi-Fi ve telefondan o Wi-Fi'yi eşlememiz gerekiyor. Gördüğünüz gibi şu an ekranda benim vantilatörümün sekmesi açık. Ona giriş yapıyorum. Karşıma arayüzü çıkıyor vantilatörün. Doğal esinti olarak mod ayarlarında kalmış. Buradan aça basıyoruz. Şu an vantilatörüm çalışmaya başladı. Mod kısmında iki özellik var. Biri doğrudan esinti. Standart vantilatörlerin estiği gibi esen bir hava veriyor size. Diğeri ise doğal esinti. Gece sesi duyulmayacak şekilde hafif böyle sanki pencereden çok tatlı bir rüzgar esiyormuş gibi size o şekilde hava vermeye başlıyor ve sizi hiç rahatsız etmiyor. Vantilatör çarpması gibi böyle o tarz hastalıkları yapacak şekilde sizi etkilemiyor. Alt kısımda ise fan hızı ayarı var. Buradan fanınızın hızını birden yüze kadar ayarlayabiliyorsunuz. Vantilatör üzerinden de ayarlayabiliyorsunuz. bir, iki, üç, dört diye kademe kademe ayarlarken burada da birden yüze kadar vantilatörün hızını ayarlayabiliyorsunuz. Alt kısımda ise salınım var. Salınımda vantilatörün sağa sola dönme açısını ayarlayabiliyorsunuz veya kapatabiliyorsunuz. Yatay açıya tıkladıktan sonra otuz derece, altmış, doksan, yüz yirmi, yüz kırk derece açılarda vantilatörü sağa ve sola döndürebiliyorsunuz. Hemen altta ise gecikmeyi kapat özelliği var. Burada geri sayaç diyelim biz buna. Geri, geri sayaç yapabiliyorsunuz ve buradan geri saymaya başlıyor. Mesela bir saat elli bir dakika sonra vantilatör kendisini kapatmaya başlayacak. En güzel özelliklerinden biri de program özelliği.
Bu program özelliğine girdikten sonra sağ altta artıya basıyoruz ve buradan e, planlanan zamana basabiliriz. Başlangıç ya da bitişe basabiliriz. Ben planlanan zamana basıyorum. Gördüğünüz gibi bir kez çalıştır. Her gün özel olarak buradan ayarlayabiliyorsunuz. Başlangıç saatini ayarlayabiliyorsunuz. Mesela saat on sekiz otuzda çalışmaya başlasın diyorsunuz. Ondan sonra da kapatma saatini ayarlayabiliyorsunuz. on dokuz otuzda çalışsın, yirmi bir otuzda da kapansın diyerek bunu ayarlayabiliyorsunuz. Planlanan zaman gerçekten çok güzel bir özellik. Otomasyon var. Otomasyon diğer aletlerle birlikte bunları birleştirip daha farklı özellikler katabiliyorsunuz. Hemen sağ yukarıda üç nokta var, ona tıklıyorum. Burada ise vantilatöre çocuk kilidi yapabiliyorsunuz ve vantilatörün üzerindeki tuşlara bastığında vantilatör çalışmaya devam ediyor ya da tam tersi, ya da kapalıyken de çocuklarınız gelip düğmeye bastığında herhangi bir işlem yapmıyor. Bildirim sesi var. Bildirim sesini kapatabiliyorsunuz. Tuşlara ya da telefona herhangi bir komut verdiğimizde bize bildirim sesi veriyor. Bunu açıp kapatabiliyoruz. Göstergenin ışıklarını da kapı açıp kapatabiliyoruz. Burada cihaz paylaş, otomasyon, güncelleme, yardım ve bildirim, güvenlik ayarları gibi sekmelerimiz var. Vantilatörde anlatacaklarım bu kadardı. Eğer aklınıza takılan sorular varsa yardımcı olmaya çalışırım. Başka bir videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bu arada videoma like atmayı ve beni takip etmeyi unutmayın. Çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.